Merhaba arkadaşlar, ben Doğan Can. Bir şey yaptım ve bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Küçük bir direksiyon seti diyebiliriz bunu aslında. Tahtadan ve bunu klavyeye entegre ettim. Ve çalışıyor yani, bunu sizlerle paylaşmak istedim. Önce biraz tanıtayım. Bu el frenimiz. Normal arabalarda nasıl oluyor, hani yukarı doğru çektiğimizde araba duruyor ya. Onun gibi bunu da yukarı çektiğimizde arabamız duruyor. Burada klavyemiz var. Benim entegre ettiğim klavye. Eski bir klavye bu. Şöyle göstereyim. Burada iki tane delgeç var. Bunlar niye delgeç diye sorabilirsiniz. Elimde bunlar vardı. Ben de bunları kullandım. Bu delgecimiz fren. Bu da gaz oluyor. Normal aşağıya doğru bastırdığımızda gaz veriyor. Bunu da bastığımızda fren olmuş oluyor. Burada direksiyonumuz var. Şöyle bir sistem kullandım. Burada iki vida var. Sağa doğru çevirdiğimizde iki vida birbirine değiyor ve böylece sağa doğru dönmüş oluyor. Burada da aynı sistem geçerli solda. Burada da bir nos tuşumuz var. Güzel yani, ben kendim beğeniyorum. Sizlerle de paylaşmak istedim. Şimdi şöyle çekeyim oyunu oynarken. Bak ve kaydıracağım. Bak şimdi drift de yapayım da.